Bakı vaxtı ilə saat 3-dür. Bakı Retro FM.
Alo. Nasılsınız, iyi misiniz? Sizi çekiyorum ama.
Çekin.
Sizi çekiyorum sonra. Ha, şeyler, lokumlar değil mi?
Evet, sizin
Türk lokumları mı? Turkish Light mı? Azerbaycan Light?
Turkish.
Turkish. İyi bakalım, çok lezzetli ama karnım tok ya. Hadi hoşça kalın.
Sağ olun.
Abla kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Çok güzel. Sen nerede tanıyorsun ya?
Aa, tanıyorum ben seni.
Vallahi YouTube'dan tanıyorsun. Ha?
Tanıdım. Doğru.
YouTube'dan tanıyorsun.
Ha, Ha.
Ben de geziyorum. Ha vallahi sağ ol abi. Sen takip ediyor musunuz?
Siz yollarda yalın gözlerim, bir intizarda yar yar gel gel. Derdim bulutlar görüş yerine, bir bahara yar gel gel.
İşte çok Azerbaycan'da, Bakü'de çok Galatasaraylı var.
Evet.
Niye öyle?
Niye öyle? Çünkü Galatasaray çok güzel kulüp, başarılı bir kulüp.
Evet.
O biz
Tevrat mı bu?
Yes.
He, Tevrat.
Teylim.
Teylim.
İblis.
Bunlar da şey.
Türkiye'ye büyük salamlar.
Türkiye'ye büyük selamlar. <laughs> Bayağı bir yokuş çıktık. Dağ Yahudilerinin meşhur kırmızı kasabasındayım. Yahudi mezarlığı. Bir köpek de peşim bırakmadı. Köye girişinden beri.
Bağlıyam Azerbaycan. Ömrümün mənası.
Travel In Hostel'in penceresinden Bakü'yü gösterelim.
Azerbaycan'da ikinci günüm. Şimdi hostelde sordum nerede kahvaltı yapabilirim diye. Yakınlarda Fransız Büyükelçiliği yanında bir Coca-Cola kafe diye bir yer. Selamünaleyküm. Coca-Cola kafe varmış ya buralarda. İleride mi? He. Orası. Eyvallah, sağ ol. Tamam, şu polisin yanındaymış. Coca-Cola kafede kahvaltı yapalım. Hamur işleri. Bayağı çeşit var yani. Kahve var. Kredi kartıyla da ödeme yapabilirsiniz. Böyle bir yer. Fiyatlar da çok uygun. Bakü'ye geldiğinizde kahvaltınızı burada yaparsınız. Çok güzel. <laughs> İşte böyle bir yer.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Hasan Kırıkkale, Hüseyinoğlu İbrahim Denizli, Recepoğlu Onbaşı Hilal Denizli, İsaoğlu Ahmet Diyarbakır, Zalifioğlu Zalifi Diyarbakır, Hüseyinoğlu Ramazan Diyarbakır, Siz, Ferhatoğlu Emin Edirne, Sadullahoğlu Habil Edirne, İsmailoğlu Rasim Edirne, isimsiz Türk şehidi, Mustafaoğlu Ali Edirne, Mustafa Hasanoğlu Mehmet Erzurum, İsaoğlu Halil Erzurum.
Sovyet döneminden değil mi? Abi Sovyetler Sovyet zamanında ne bina yapmışlar ya. Adamlar var ya, çok bina yapmışlar ya.
Bu Azerbaycan'ın şu ışıklı sarı ev hükümet evi.
Ha? Efendim?
Hükümet evi gidiyor.
Burası mı?
Aynen burası.
Hmm.
Şimdi dönerken onu bulursak iyi olur bir tane.
Sovyetlerde kalma mı?
Yer altında.
Ye, ha.
Yok ya, hayır yok.
Ha yok.
Ama ya manzarası iyi olur. Şu Almanya'da büyük bir katedral var ya, o metrodan çıkıyor böyle seni çekiyorlar ya.
Yok, bilmiyorum bana.
Ha, tamam. <laughs> Öyle bir manzara işte.
<laughs> Hmm.
Onu bulursak iyi olur çekeriz.
Abi yapıyorsunuz bu sporu siz ya.
<laughs> Aynen yapıyoruz. <laughs> Profesyoneliz. <laughs>
Vallahi. <laughs> Ateş kuleleri miydi bu?
Aynen ateş kuleleri gidiyor.
Hmm.
Bariz golü kaçıran Sara şimdi korner attı.
Подача Сана на ближнюю. Головой сыграл, помог своей команде центральный нападающий Самсунспора Мариус Муадин Маджи.
Hakem bir dakika ekledi. Böyle bitecek maç. Şimdi aşağıda yer bulamadım. Üst kata çıktım. Fiyatlara bakalım. Evet. Menemen 5, 125 lira. Sucuklu yumurta 7 desek 180 lira falan. Sucuklu yumurta 180 lira. Kavurmalı yumurta 200 lira. Çoban salata 4,5 manat. Gavurdağ salatası 6,5 manat. Popcorn salata tavukluymuş 6,90.
Ama Bakü'den Kuba'ya geldim. Kırmızı kasaba için. Taksi dolmuşlar var. 15 manata geliyorlar Kuba'ya. Kırmızı kasabayı görmek isterseniz otobüsleri bilmeyin. Otobüsler çok geç geliyor. Şahsıman mıydı abi? Şahsıman değil mi? Oradan Küba taksileri var. Minyatür. Hareket ediyor gibi gözüküyor değil mi? Çalıyor şeyi. Birinci Halil'in şey var. Şirvanşahlar Sarayı Azerbaycan halkının iftihar ettiği tarihi mimarlık abidesidir. Bu hem bizim mimarlığımızın en yüksek seviyede olduğu. Buraya da çekelim. Merhaba, iyi günler. Bunlar neymiş ya, ben anlamadım bunları. Yasak mı çekmek? Ha, öyle mi? Tamam. Ha.